Hepinizin de bildiği gibi Teknofest başvuruları başladı. Bu kapsamda öncelikle Teknofest'in ne olduğuna dair şöyle bir hızlı gözden geçirme yapmak istiyorum. Ardından da sizlere birkaç örnek vererek proje yazarken dikkat edilebilecek ya da başarı oranını arttırabilecek konulara birazcık bahsederek konuyu toparlamak istiyorum. Şimdi şöyle ki elimde bazı örnekler var. O örnekler üstünden gideceğiz. Fakat öncelikle bir Teknofest'e bakalım. Nedir Teknofest? Ne işe yarıyor? Nereden çıktı bu? Bir onu anlayalım. Ardından da sizlerle beraber şu proje konusunu bir gözden geçiririz diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle Teknofest nedir? 2018 yılından beri süregelen teknoloji, havacılık, uzay gibi konuları içeren özellikle çeşitli eğitim kurumlarının çeşitli seviyelerde proje geliştirmesini sağlayan ve bunları yarıştırarak sonuçlarını insanlara gösteren, insanların ilgisine sunan bir festival. Teknofest kapsamında çeşitli disiplin ve kategorilerde bir sürü teknoloji yarışması düzenlenmekte. Siz hangisine katılmak istiyorsanız ona göre odaklanarak onunla ilgili çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. Peki Teknofest'i kim destekliyor? Öncelikle Sanayi Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Türkiye Teknoloji Vakfı bunların yürütücülüğünü yapıyor olsa da bununla beraber ülkemizin birçok üniversitesi ve birçok kurumu da yoğun bir destek sağlıyor. Mesela Konya Teknik Üniversitesi de paydaşlardan biridir. Teknofest'in daha kaliteli, daha teknoloji geliştirmeye yönelik ve insanlara daha iyi hitap edecek hale gelmesi için bizler de yıllardır bu çalışmaları yürütüyoruz. Pekala. Ne var bu Teknofest'in içerisinde? Birçok kategori, birçok yarışma söz konusu ve her sene yeni yeni başlıklar da açılıyor. Yani size net bir liste versem bile şu anda göreceksiniz ki o listenin üstüne eklenmiş başka yarışma kategorileri de karşınıza çıkacak. Tamam, pekala, bunlara bir hızlıca bir göz atmak istersek.
Şunları görebiliriz. İlkokul, ortaokul, lise, lisansüstü mezun durumda olanlara, girişim ve özel sektör olmak üzere çeşitli seviyelerde başvurabileceğimiz akıllı ulaşım, biyoteknoloji, çevre, enerji gibi birçok yarışma söz konusu. Ve dediğim gibi bunların da her biri her sene üstüne yenileri ekleniyor. Peki bu kapsamda ne yapıyoruz? Hangi adımları takip ediyoruz da bu yarışmalara katılıyoruz? Bunlarla ilgili de birazcık şöyle bir inceleme yapalım. Öncelikle takımınızı oluşturmanız gerekiyor. Takımınızı oluşturduğunuz andan itibaren de artık bir hedefiniz olmalı. Yani biz hangi yarışmaya gireceğiz, hangi projeyi gerçekleştireceğiz gibi bir hedefiniz olmalı. İyi de bu bilmeden ben buna nasıl girebilirim diyeceksiniz tabii ki. Gayet basit. Eğer Teknofest'in sayfasını incelerseniz her bir proje kapsamının ne olduğunu detaylı bir şekilde anlatıyor. Böylece siz yapmak istediğiniz projeyi bunların içerisinden seçebilirsiniz ve bu projenize yarışmaya katılabilirsiniz. Tamam. Pekala. Buraya kadar iyi geldik sanki. Diyelim projenizi seçtiniz. Ondan sonra buraya da yeni üye olarak katılımınızı gerçekleştirdiniz. Bununla ilgili gerekli bilgileri doldurduğunuzda bir şeyle karşılaşacaksınız. Takım oluşturma ile ilgili sayfalarla karşılaşacaksınız. Takımınızın üyelerini teker teker seçip buraya eklediğinizde zaten şey olacak. TC kimlik numarasıyla kaydolmuş olacağınız için takım üyeleri burada seçilerek belirlenecek. Tabii ki bir de takımda yer alma sebebi, hangi görevde bulunduğu gibi bilgiler de burada olacak. Bir de burada size mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim şey bir akademik danışmanınızın olması. Bu akademik danışman sayesinde de projenizi daha düzenli, daha tertipli hale getirebileceğinizi söyleyebilirim. Yazdığınız raporlar akademik danışman görmeden bence yüklemeyin. Aynı zamanda da son dakikaya da bırakmayın. Şöyle ki mesela diyelim bugün ayın 1'i, yüklemek için 10 gün var. İşte 10 gün vaktimiz var hemen yükleyelim gibi bir fikre kapılmayın. En azından bir 5 günlük kendinize bir pay bırakın ki hataları hocanızla görüp akademik danışmanınız, hocanız artık mevkisi neyse Görsün, incelesin, size dönüş yapsın, düzeltmelerle beraber tekrar yükleyebilirsiniz. Bu sizin için gerçekten çok büyük bir avantaj olacak çünkü değerlendirmelerin büyük kısmı raporun tutarlılığıyla ilgili olacak. Tutarsız bir rapor yazdığınızda kendinizi bunu yapamayacağınızı gösterdiğinizde zaten sonuç çoktan bellidir. Bir sonraki aşamaya geçemezsiniz. Buradaki tüm mesele yapacağınızı ispatlayabilir olmak. Evet, burada takımları oluşturduktan sonra kişileri de seçtikten sonra artık başvuracağınız yarışma konusunu belirleyebilirsiniz. Bu arada bir şahıs birden çok takımda ve birden çok projede yer alabilir. Bu herhangi bir sınırlandırma yok bu konuda. Ama tavsiye isterseniz benim tavsiyem birden fazla, hani maksimum 2 tane de yer alın. Çünkü gerçekten çok fazla zamanınızı ve kaynağınızı tüketecek diyebilirim. Ciddi anlamda buna odaklanıp çok ciddi çalışmanız gerekecek. Pekala. Başvuru işlemini bitirdikten sonra işte başvuru butonuna tıkladıktan sonra da başvuru ekranına geliyorsunuz. Artık burada karşınıza çıkıyor. Şimdi bakın. Burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Şartname, rapor şablonu, sağlanan olanaklar. Son başvuru tarihi yazıyor. Zaten biz başvurumuzu yaptık. Onu şey yapmayalım. Onu geçiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Rapor şablonu her bir yarışma için spesifik olabilir. Şartname de yine aynı şekilde her bir yarışma için spesifik olabilir. Sağlanan olanaklar da yarışmanın kapsamı konusuna göre değişebilir. Yani bazısında sadece ulaşım yardımı yapılacakken bazısında bazı malzeme yardımları da olabiliyor. Şimdi bu tamamen konuyla ilgili bir şey. Aynı şekilde rapor şablonu da konuyla ilgili bir şey. Fakat raporla ilgili temel bazı durumlar var. Bunları incelediğimizde birazcık daha fikir sahibi olacağımızı düşünüyorum. Size birkaç tane rapor örneği gösterip bununla ilgili çeşitli yorumlar yapıp sizlerle bunları paylaşacağım. Şimdi başvuru aşamasından sonra zaten dediğim gibi takım bilgilerinize giriyorsunuz. Burada takım üyelerini hani ben girdim direkt artık oldu olmuyor. Siz davet etme hakkına sahipsiniz. Bu arada sizin takım kaptanı olduğunuzu varsayarak bunları anlatıyorum.
Kişileri davet ediyorsunuz. Davet edilen kişi TC kimlik numarasına göre ya da pasaport numarasına göre şuradaki detayları doldurarak kendisine davet yollayacaksınız. Kabul ettiğinde artık şeyde görünecek. Takımınızın listesinde görünecek. Kendisine de şöyle bir mail gelecek. Takıma davet edildiniz diye. Bundan sonra da artık içinde bulunduğunuz takımların listesini görebilirsiniz ve bu konuda artık ilerlemeleri takip edebilirsiniz. Bu arada bilginiz olsun, takımdan bir üyeyi çıkartmak istiyorsanız bu üye çıkarma işlemi de öyle ben takım kaptanıyım, adamı attım, onu aldım, bunu koydum falan gibi bir rahatla sahip değilsiniz. Gayet demokratik bir şekilde takım üyesini eğer çıkarmak istiyorsanız herkesin oyu alınacak ve kendisine de söz hakkı verilecek. Bu şekilde çıkartma işlemi tamamlanacak. Yani takım kaptanı olmanız sizin her şeyi yapma hakkınız olduğunu söylemiyor. Bakın burada ise görev dağılımı söz konusu. Takımınızdaki kişilerin iletişim sorumlusu olup olmadığı ya da bunun gibi başka diğer detaylar, işte takım kaptanı mı, üye mi, iletişim sorumlusu mu falan gibi detayları da burada belirleyebiliyorsunuz. Şimdi az sonra size kendi sayfamı da bir göstereyim. Orada da birazcık daha açıklayıcı olacaktır. Bakın burada benim akademik danışman olarak bulunduğum takımların listesini, takım listesinden görebiliyoruz. Şu anda bunların hepsi pasif durumda. Çünkü bunlar daha önceki yıllarda yaptığımız başvurulardan gelen takımlar. Şu anda bunlarla ilgili herhangi bir çalışmamız söz konusu değil. Önümüzdeki dönemlerde çalışmalar başladıkça bunlar da yer alacak, bu listede görünecek. Daha önceki bir takımı tekrar aktif hale getirmek istiyorsanız şurada kopyala işlemi yaparak takımın özelliklerini ya da işte kişileri tekrar birebir aynı kopyasını yaratabiliyorsunuz ve bunun üstüne değişiklikler yapmanız, üye ekleme çıkarma işlemleri yapmanız da mümkün. Bu şekilde bir sayfayla karşılaşabiliyorsunuz. Zaten burada da sizi gayet net bir şekilde yönlendirecek başvurularla ilgili seçenekleri görme şansınız var. Tamam, başvurumuzu yaptık. Bundan sonrasında ne olacak? Şimdi hikayenin diğer kısmına geliyoruz.
Burada gördüğünüz şey arkadaşlar, Saka isimli takımdan izin alarak sizlerle paylaştığım bir dosya. Şöyle anlatayım size. Bu bir ön değerlendirme raporu, ÖDR. İlerlediğiniz her aşamada size yeni bir form versiyonu çıkacak. ÖDR, PDR falan bu şekilde gidiyor. <clears throat> Ve dediğim gibi her biri tamamen çalıştığınız ya da hazırlandığınız yarışmaya yönelik şekilde şablonlara sahip. Fakat az çok birbirlerine benziyorlar. Ön değerlendirme raporuna baktığımızda en başta net bir şekilde projenin özeti karşımızda. Projenin özeti sırasında bakın şurada bir şey görüyorsunuz. Bu referans. Yani ben bunu yazdığım zaman direkt ya ben işte kendi bilgilerime dayanarak böyle söylüyorum diyemezsiniz. Yapılmış bir araştırma varsa, yapılmış bir analiz varsa, bir yayın varsa, bununla ilgili bir çalışma varsa bunlara referans vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde ben yaptım olduğu şeklindeki yaklaşımlar kesinlikle kabul edilmez, reddedilmenize sebep olur. Burada zaten konunun diliyle ilgili de bir kısma geleceğim. Bakın o referans aşağıda kaynakça olarak da verilmiş durumda. Yani sen bu bilgiyi veriyorsun, neye göre veriyorsun sorusunun cevabını burada görebiliyoruz. Şu şahısların şurada yayınlanmış dergide cilt 7 sayı 5 şeklinde devam eden bilgisine gidip baktığımda bu referansı doğru bir şekilde verilip vermediğini görebilirim. Şimdi bu neden önemli? Bakın bunlar hakemlere gidiyor. Hakemler bu konuları inceleyerek sizin bu projeyi yapıp yapamayacağınızı belirleyecekler. Bu konuda karar verecekler. Ben işte bildiğimi okurum şeklinde yaparsanız ya da bunları böyle yazarsanız hakemlerden büyük ihtimalle negatif geri dönüş alacaksınız. Bunlardan bir diğeri de, bakın negatif geri dönüşe sebep olacak şeylerden bir diğeri de şu. Yazım dili sırasında dikkat ederseniz oldukça önem arz etmektedir. Bitki hastalıklarıdır.
Projemizin genel amacı çiftçilerimizin büyük sorunlarından olan yaprak hastalıklarının tanısında geç kalınmamasını sağlamak ve hastalığın önüne geçilmesi için gereğinden fazla zirai alaç, dilim sürçtü pardon, gereğinden fazla zirai ilaç kullanılmasını önlemektir. Bakın ifade çok net. Amacımız bu, yapmak istediğimiz şey bu, sebepleri de bunlar, bunlar, bunlar. Yani burada yapacağız, edeceğiz, öyle sanıyoruz, böyle umuyoruz gibi ifadeler tamamen bir özgüvensizlik ifadesi olup sizin projenizin düşük puanlar almasına sebep olur. İfadelerimize bu konuda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hakemler bakın sadece sizin projenizi okumuyorlar. Bir hakeme yüzlerce proje gidiyor. O yüzden hakem bunu okuduğu sırada sizin bunu yapabileceğinize ikna olması lazım. Bakın bir diğer şey şu. Mesela şu yanlış bir ifade. Şekil 1A dedikten sonra şuraya devamında şekil 1A'da şu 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 gösterilmiştir. Yani şöyle dememiz daha doğru. Sistemin genel çalışma mantığı şekil 1A'da gösterilmiştir. Bakın az önceki şey şekil 1A'ya bak. Ya işte orada duruyor gibi bir ifade veriyor. Oysa şimdi sistemin genel çalışma mantığı şekil 1A'da gösterilmiştir. Ya bakın ben bunu gösteriyorum. Bunu da şekilde gösteriyorum. Böyle bir çalışma mantığım var demiş oluyorum. Bakın burada şekilleri düzgün bir şekilde kullanmak da çok önemli. Çünkü dediğim gibi hakem yüzlerce rapor okuyacak. O yüzden şöyle uzun uzun paragraflarda yazan şeylerden ziyade direkt şekli inceleyerek çok güzel fikir sahibi olabilir. Ondan sonra bakın dikkat ederseniz tespit edilen sorun ve bu soruna nasıl çözüm bulacağımıza dair ifadeler bulunuyor. Bunlar da gene yaparız, ederiz şeklinde asla ifade edilmemiş. Bakın sunulacaktır, hedeflemekteyiz.
Veri tabanında tutulacaktır. Bakın yani projenin içerisindeki her bir aşamanın her bir komponenti net bir şekilde belli. Ardından zaten şuraya bakarsanız kullanılacak malzemeler de burada net bir şekilde belirtilmiş. Ardından sizin projedeki farkınızı ortaya koyan kısım. Ya bakın piyasada bunlar bunlar da var. Bunlar da kullanılıyor. Fakat ben bu konuda inovatif olarak, yenilikçi olarak neyi getiriyorum? Bunu anlatacağınız kısım söz konusu. Ardından da sonuç kısmını yazıyorsunuz, öneriler kısmını yazıyorsunuz ve bu sadece daha tanıtım dosyası. Evet, eğer başarılı olursanız bu ön değerlendirme raporunda bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Daha detaylı bir dosya hazırlamanız gerekecek. Bu arada en başta bir de şu var. Şunu da göstereyim size. Grup olarak başvurduğunuzda ise şöyle temel bir bilgi doldurmanız da gerekebilir. Dediğim gibi bu şeye göre değişiyor. Başvurduğunuz takımlara ya da projelere göre değişebiliyor. Az önce gösterdiğim ne kadarlık bir fiyat tutacağını hesapladığımız bir dosyaydı. Şimdi ardından PDR dosyası dediğimiz daha geniş kapsamlı bir dosya. Eğer başarılı olduysanız ve bir sonraki aşamaya geçtiyseniz artık burada projenizi çok daha düzgün bir şekilde, net bir şekilde anlatacağınız, kullandığınız metotları, matematiksel yöntemleri ya da işte diğer şeyleri, yaklaşımları göstereceğiniz ve bunu çok net bir şekilde anlatacağınız kısma geliyoruz. Bakın gene dediğim gibi görseller burada çok önemli. Çalışmamızı gayet net bir şekilde özetliyor. Bakın gene aynı şekilde akış diyagramı, buraya nasıl bir çözümle yaklaştığımız, bunun gibi bilgiler ve yöntemler bizim için artık önemli. Yani bunu olabildiğince detaylı bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Fakat aynı zamanda çok fazla kafa karışıklığına sebep olacak cümlelerle bunu anlatamayız. Yani o işin orta noktasını bulmak bizim için çok önemli.
Bakın burada da kullanılacak olan tüm aygıtların birbirleriyle olan ilişkisini, nasıl bağlandığını, hangisinin ne gibi bir bilgi aktığını, bunların neler olduğunu çok net bir şekilde anlatmış arkadaşlarımız. Bu gerçekten çok güzel bir proje dosyası. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Her bir aşamada hangisinin ne görevli burada olduğunu, ekran görüntülerini, çalışma mantığını çok net olarak gösteriyor. Ardından çok güzel bir şekilde fiyatlar gösterilmiş, toplam maliyet gösterilmiş ve en önemli kısma geliyoruz. Şu gördüğünüz tablo belki de projenize ekleyeceğiniz en önemli kısım diyebilirim. Şöyle ki, projenin zaman planlamasının çok net bir şekilde gösterilmesi gerek. Burada hangi aylarda ya da hangi zaman dilimlerinde, belki bunları haftalara bölebilirsiniz ya da çok daha detaylı da çalışabilirsiniz. Fakat biz burada aylara bölünmüş halinde gösteriyoruz. Hangi aylarda ne iş yapıldığını, ne yapılması gerektiğini, ne yapılması hedeflendiğini burada net bir şekilde görüyoruz. Bakın Şubat ve Mart ayları için gerekli araştırma ve projenin belirlenmesi ve haberleşme yazılımlarının denenmesi, geliştirilmesi seçilmiş. Aynı zamanda drone ve zirai gözlem aygıtı için gerekli yazılımların araştırması yapılmış. Nisan ayında bu devam etmiş. Bakın Nisan'da bir de ekstradan donanımsal bileşenlerin birleştirilmesi işlemi gelmiş. Mayıs'a geldiğimizde mobil uygulamanın tasarımı da buraya dahil olmuş. Bakın gördüğünüz gibi burada çok net bir şekilde hangi aşamada neyin yapılacağı net, düzgün bir şekilde planlanmış. Burada bir de görev dağılımı önemli. Kim bu işleri yapacak? Yani haberleşme yazılımlarını hepimiz 5 kişi oturup hep beraber yazacağız mı? Yoksa falanca kişi haberleşme yazılımlarından sorumlu, kodları o yazacak mı? Bu gene önemli bir şey. Bunun da proje içerisinde yer alması ve kimlerin hangi görevlerde bulunduğunun ifade edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda bakın projenin hedef kitlesinin, risklerinin ve olur da bu riskler gerçekleşirse, yani şöyle bir risk gerçekleşirse B planı olarak ne yapılacağının ifade edilmesi gerekiyor. Bakın bu çok önemli bir konu. Projenizi yazdığınızda sadece bu Teknofest için geçerli değil, her türlü proje için geçerli. Bir B planınızın, bir C planınızın olması da gerekiyor. Şu riskler gerçekleşirse biz de şunu yapacağız demeniz gerekiyor. İşte burada bir konu daha önemli, risk analizi. Sizin bu çalışmayı gerçekleştirdiğiniz sırada başınıza gelebilecek riskler, olaylar, ihtimaller nedir? Bunları da daha önceden belirlemeniz gerekiyor ki zaten mühendislik dediğimizde bunu içerir. Aynı şekilde dediğim gibi kaynakları çok net bir şekilde belirlemeniz lazım. Yani ben yaptım olduğu şeklindeki yaklaşımların hiçbiri doğru değildir. Bakın bu tarım teknolojileriyle ilgili bir şeydi. Projeydi ve bu proje ile ilgili formları ya da işte raporları gördük. Ama bunun yanında mesela şuradan bakıyorum. Model uydu yarışması var. Model uydu yarışmasında TürkSat size hazır bir şablon veriyor. Ve sizin bu şablonu doldurmanız gerekiyor. Bakın gene proje plan takvimi çok önemli bir şekilde karşınızda. Bununla ilgili bunu yaptıktan sonra sonraki aşamalara geçtiğinizde bunların PowerPoint sunumları halinde versiyonları var. Onlar size veriliyor. Siz onları bu sefer dolduruyorsunuz. Bu arada gördüğünüz gibi beyannameleri de doldurmanız, imzalamanız gereken durumlar, yarışmalar söz konusu olabiliyor. Dediğim gibi her bir yarışma için şablon birazcık farklı olabilir. Fakat genel olarak bunlara dikkat etmenizde fayda var. Şimdilik benden bu kadar. Sonra yeni bir bilgilendirmede umarım görüşürüz.